Merhaba arkadaşlar, ben Eyyub-el Kanta kanalından Eyüp. Bugün sizlere çoğunuzun merak ettiği nasıl para vermeden bedava RP kasabiliriz onu göstereceğim. Siz şimdi diyeceksiniz ki para vermeden RP mi kasılır arkadaş, o nasıl bir saçmalık? Sen de dolandırıcısın, sahtekarsın gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Ama benim söyleyeceğim şeyler çok farklı. Ne bir program ne bir şey gerektiriyor. Bende gördüğünüz gibi şu an 21.819 RP var. Bu RP'yi düşündüğünüzden çok daha kısa sürede kastım. Bir hafta gibi bir sürede kastım. Ki çok fazla RP odaklı oynamadığım halde. Yani orta derece RP odaklı oynadım. Şimdi hadi geçelim bakalım siz de nasıl para vermeden RP kasabilirsiniz onu anlatacağım. Öncelikle LoL'ün kendi sitesine giriyoruz. Sitesine girdikten sonra bakın hemen yukarıda topluluk kısmı var. Bu topluluk kısmına tıklıyorsunuz. Topluluk kısmına girdiğinizde sizin karşınıza böyle bir yer açılıyor. Bu açılan kısımda bakın yukarıda panolar kısmının bir yanında etkinlikler var. Bu etkinliklere tıklıyorsunuz. Etkinlikler kısmında karşınıza ne mi çıkıyor? Turnuvalar çıkıyor. Bayağı bildiğiniz turnuva. Bakın çevrim içi turnuvalar ve çevrim dışı turnuvalar olmak üzere iki ayrı turnuva çıkıyor. Çevrim dışılar internet kafe turnuvaları. Belki bilenleriniz vardır. İnternet kafeler turnuva düzenliyorlar. Takım başına 30 TL ücretle falan filan oluyor onlar. Ödülleri güzel oluyor fakat paralı turnuvalar oluyor. Bu benim size söyleyeceğim turnuvalar ücretsiz turnuvalar ve kazandığınızda ciddi anlamda güzel RP'ler veriyorlar size. Mesela şöyle bir tanesine rastgele basalım. Bu 8-15 takımlık bir turnuvaymış ve bu turnuva yarınmış. Yarın saat 15 ile 18 arasındaymış. Yani 3'te başlayıp 6'da bitiyormuş. Etkinlik açıklaması kısmını mutlaka ama mutlaka okuyun. Neden mutlaka okuyun? Çünkü bazı kurallar olabiliyor ve sizin nasıl yapacağınızı anlatıyor. Bazı kurallardan kastım öyle zor şeyler değil. Discord'umuza gelmeniz zorunlu diyor mesela ya da yani en fazla elmas oyuncu katılabilir. Challenger'lar katılamaz gibi kurallar oluyor. Ha bakın. Zaten bakın buraya yazmış. Turnuvaya Plat 1 kümesinden yüksek hesaplar katılamaz. Eğer takımınızdan bir oyuncu Plat 1 kümesinden yüksekse bu turnuvaya katılamıyorsunuz. Bu turnuvalar nasıl oluyor? Senin benim gibi birisi düzenliyor bu turnuvayı. Riot'a başvuruyor. Diyor böyle böyle ben turnuva kurmak istiyorum. Bana destek çıkabilir misin gibisinden. Yani o tarz bir şey. Riot da bunu kabul ediyor. Turnuvayı o kişi düzenliyor. Kazanılan maçların SS'lerini alıyor. Chart düzenliyor vesaire. Ondan sonra Riot'a bunların hepsini gönderiyor turnuva bittikten sonra. Riot çalışanları da onları kontrol ettikten sonra birinci kişiye 1800 RP, ikinci kişiye 1400 RP, üçüncü kişiye 1000 RP ve dördüncü kişiye 800 RP veriyor.
Bu turnuvalar 5v5 turnuvalar oluyor. Bunun 3v3 turnuva olanları da var. 5 kişinin her birine de 1800 RP yatırılıyor. Yani top lane'e de 1800, mid lane'e de 1800, herkese 1800 RP gidiyor mesela birinci olursanız. Yani siz şimdi diyecek olursanız güzel diyorsun, hoş diyorsun da benim takımım yok diyecek olursanız. Ben bunun için bir Discord düzenledim. Yani çok yerde Discord adresi var. Seninkinin ne farkı var diyecekseniz daha fazla oyuncu bulma odaklı bir Discord düzenledim ben. Eskiden lig sistemi vardı. Yani herkes ligine göre gözüküyordu. Fakat sistemimizi yeni değiştirdik. Çok farklı bir sisteme geçtik. Buraya gelip burada oyuncu bulabilirsiniz. Yok diyeceksiniz ki ben turnuva sarmıyor beni. Ben turnuva falan katılmak istemiyorum. Yine de Discord'umuza bekleriz. Neden Discord'umuza bekleriz? Pazartesiden itibaren, yani bugün Perşembe ayın 22'si. Ayın 26'sı yani pazartesi gününden itibaren yeni sistemimize başlayacağız. Yeni sistemimiz ne diye soracak olursanız level sistemi var. Her Discord'da olduğu gibi. Ama bizim Discord'daki level sisteminin ne farkı var? Biz haftalık olarak bu seviyeyi sıfırlayacağız ve ilk 3'e girenler arasında bir çekiliş yapıp kazanana bir adet kutu atacağız. Bayağı bildiğiniz oyundaki şu RP ile satılan kutudan bir tane atacağız. Ne kostüm çıkarsa artık. Kazanamayan diğer ilk 10'a giren kişilere de bir adet havuç vereceğiz. O havuçlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız. Mesela roller var. İlk geldiğinizde yavru tavşan olarak geliyorsunuz. Eğer 3 adet havuç yaparsanız rol atlıyorsunuz. Yavru tavşandan acemi tavşan rolüne yükseliyorsunuz. Havuçlarınız sıfırlanıyor ve 5 adet daha havuç yaparsanız tecrübeli tavşan oluyorsunuz. 7 adet daha yaparsanız uzman tavşan oluyorsunuz. 10 adet daha yaparsanız profesör tavşan olup Discord'un en godaman üyesi olduğunuzu insanlara gösterebiliyorsunuz. Yazdığınız renk değişiyor. Sağ tarafta ayrıcalıklı gözüküyorsunuz. Diğer insanlardan farklı. Vesaire vesaire. Discord'a girdiğinizde yavru tavşan olarak giriyorsunuz. Bu seviye sistemiyle falan sorularınız olursa Discord'a gelip bana sorabilirsiniz. Ben giriyoruz, muhabbet ediyoruz. 5v5 kendi aramızda oyunlar atıyoruz. Ödülsüz. Öyle boş durmamak için. Ha bir de söylemek istediğim son bir şey daha var. Discord'umuza geldiğinizde sadece kayıt bekliyorum odasını görebiliyorsunuz. Onun dışında hiçbir odayı göremiyorsunuz. Buraya geldiğinizde kayıt için isminizi ve oyun nickinizi yazmanız yeterlidir. Gerçek adınızı yazıyorsunuz. Mesela Eyüp yazacağım ben. Bir de oyun nickimi yani HM Kanta yazacağım, geçeceğim. HM Kanta, bir adım Eyüp. Bunu yazacağım. Yetkili arkadaşlar zaten kaydediyor. Sonra diğer tüm odalar size açılıyor. Arkadaşlar size bir şey daha söylemek istiyorum. Yakın zamanda biz kendi turnuvamızı oluşturacağız.
Bu turnuvaya da sadece Discord'umuzdaki kişiler ile yapacağız. Eğer siz de bu turnuvaya katılmak isterseniz çok kısa zaman içerisinde bunu açıklayacağım. Biz Riot'a başvurduk. Geri dönüş aldık. Yakında turnuvamız olacak. Discord'dan bunun ben haberini size vereceğim. Sadece Discord'dan gelen kişileri turnuvaya alacağız. Onun dahilinde diğer kişileri almayacağız. Eğer diyecek olursanız ki biz 2 kişiyiz, 3 kişi lazım bize, adam lazım. Buradan adam bulabilirsiniz. Chat'e yazarsınız, dersiniz ki böyle top lane lazım, mid lane lazım falan filan gibisinden gelip oyuncu bulabilirsiniz. Size ben kendim de yardımcı olurum. <clears throat> Çünkü bana mesela yazar birisi, ben jungle oynuyorum, takım arıyorum. Birisi de yazar, bizim takıma jungle lazım. Ben ikinizi buluşturur, kavuştururum. Oynarsınız artık, takım olup olmamak size kalmış. Bir de size söylemek istediğim bir şey daha var. Eğer turnuvalar hakkında daha teknik oynamak isterseniz, yani daha profesyonel bir şekilde arkadaşlarınızla takım olmak isterseniz, ben yakın zamanda kendi takımımla olan maçları videoya çekip atacağım. Şu an solo queue maçlarımı videoya çekip atıyorum. Bu sezon bir hedefimiz var. Türkiye birinciliğine kasıyoruz solo queue'da. Onun dışında kendi takımımla flex maçları atacağım. Bunları da videoya çekip atacağım. Eğer takım olarak daha iyi gelişmek isterseniz. Orta seviye bir takımız fakat yeni kurulmuş bir takımsanız size faydalı bilgiler verebiliriz. Eğer solo queue kazacağım diyenleriniz olursa solo queue için birinciliğe doğru serimizin maçlarını da izleyebilirsiniz. Şu an için 4 maçım var. 4'ü de Twitch ile ilgili fakat ilerleyen zamanlarda sadece Twitch odaklı oynamayacağım. Birinciliğe kasana kadar sadece jungle değil de tüm koridorlarda oynayacağım. Elimden geldiğince size bilgi vermeye çalışacağım. Geçen sezon Challenger bitirdim fakat solo queue kasmadığım için Flex Challenger olarak bitirdim. Bu sezonda hedefimi solo queue'ya yönelttim. Solo queue'da bakalım Türkiye birinciliğine kasacağım. Hadi bakalım bizi nereye atacak? 10. maçımızı oynamaya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Eyyub-el Kanta kanalından Eyüp. Bugün sizlerle Mete ile birlikte botta biraz rakibimizi çıldırtalım ya. Değil mi?
Efendim?
Efendim? <laughs> Biraz diyorum rakibimi çıldırtsak ne botta?
İyi olur.
O zaman
Çalamazsan.
<laughs> Çarpı attı. Hayır! Git! Pişt, git lan!
<laughs> Öldü.
Allah'ım ya. <laughs> Flash attım.
Ben sana dedim ama hiç gerek yoktu ki.
Kardeşim sakin olsana ya. Alt tarafı bir flash attım. İttirme koridoru.
O bir dakika, bizim mid lane ölüyor mu?
Sen niye ittiriyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Senin yüzünden öldü.
Bende ne alakası var ya?
Ne yaptın?
Flash'ım yok. Vur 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 vur. Heal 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 heal.
Bastım.
Oha. Enivia'nın 3 kill'i var.
Garip.
Dakika 3.
Tam da işe yaramıyor demiştim. Yedim. Öldüm galiba. Basmam ama ölmem. Alırsam ben. Tamam, onu da alırsın. Onu da alırsın. Çok iyi.
Yeah my boy.
Uyut onu, kaçarsın.
Yok ki uyutma.
Ha, nice nice. Güzel. Şurada bırak.
Biliyorum biliyorum, gördüm.
Abi bu ne?
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun abi? Kimsin sen ya?
Devam et, devam et. Heal var yerde, bas. Flash var. Benim de heal'ım var.
Ya siz... Aa, tutmadı. My bad.
Ne fena. Ölmedi mi?
<gasps> Tutmadı. Bum. Süpersin ya. Ben niye flash attım? <laughs> Atayla Q'ya bastım.
Bak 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 bak.
Baktım baktım baktım. Hadi hadi. Bum. Aa, vurdu. Adamsın sen ya. Süpersin. <laughs>
<laughs> Kötü oldu.
Nereye gitti?
Tamam, gördüm. Atabiliyor muyum? Ah be.
Atabiliyorum ama şaşı gibi.
Ah.
Bam.
Ölmeyeyim mi?
Bam.
Çok iyi.
Caitlyn.
Ay düz vuramadım. Düz vuramadım. Düz vuramadım.
Benim ebediğim bitti. At onu. Tamam.
Q atamıyorum. Ultime mana yok.
Enive geliyor mu?
Teleport mu? Aa, teleport geldi, kaç. Sen kaç, ben ölürüm. Sen kaç.
Şey var mı flash?
Ben ölürüm. Süpersiniz be.
Bu ne lan bu?
Bram.
Bırak.
Kanka çok uzaktım ya. Takım çok kötü ya. Takım baya kötü. Benden başka vuracak yok mu adamı?
Seju ya.
Arkadaş adamı ta Mars'tan vurdum. Bizimkiler kılını kıpırdatmıyor ya.
Çok adam kovalıyor bizimkiler.
Adam lüps diye ortaya attı ya.
Lan ne oldu? Ay saatlik yapacağım diye gittim de vurdum. Kötü oldu.
Sal.
Öldü. Kazanırız lan bu maçı. Baron.
Vurdum.
Alın onu daha kolay olur.
Yeah. Aa, çarpar lan şurada.
Kanka sen al sen at. Gel.
Ben ona güvenmiyorum. <laughs>
Ben de güvenmiyorum.
Kanka benim çarpım az vuruyor.
Kaç?
600.
Güzel Seju ultisi var.
Seju 7.
Çok güzel.
Ay Seju diyorum, Cho'Gath. Korktum lan.
Çok ultisi iyi oldu. Ben kaçtım kardeşim buradan.
<laughs> Görüşürüz.
Şuna bak. Geliyorum. Kaçsak mı? Neyse güzel. Hala baronumuz var.
Cho'Gath base atabildi.
<clears throat>
Keşke ben de otun içinde deneseydim direkt ya. Tıt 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 tıt. Down.
Abi çok atlı olursa ne yapacağız? Çok güzel. Dürte dürte kanka böyle böyle. Bekle, totem koyacağım oraya. Bekle bekle. Attım. İşe yaramıyor totem ya. Öldüm.
Vur, vur, vur.
Çok iyi.
Süpersin. Uf, çok iyi be. Süper, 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 süper. Yeah.
Sorry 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 sorry. Şunu alayım. Güzel.
<gasps> Allah! <laughs>
Yapma.
Ne yapma oğlum?
Yap.
Yapmasam.
Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Neyse ikiyi verdik. Olur öyle şeyler. Geliyorum diyor Seju. Seju neden Blue'da?
Çünkü ona blue lazım.
Bize oyun. Ona bir şey at. Aa uydum.
Yeah bebeğim. Sen de uyu. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Oğlum.
Vlad ne yaptı lan?
Yok ki hiçbir şey.
Beyler sanırım ben R yerine F'ye bastım ya. Abi şuradan bir kapatsalar arkamızı var ya, patatesiz, anında patatesiz.
Kanka ben midi itiyorum, dikkat edin.
Ah! Ya abi Cho'Gath nereye gidiyorsun? Ölüyorum, ölüyorum. Çocuk beni gör.
Evet arkadaşlar, ilk 10 maçımızın 10. maçını da oynadık. İlk 7 maçta zafer aldım. İlk 7 maç diyorum pardon ya. 10 maçın 7'sini zafer aldım. 3'ünü bozgun aldım. 9 maçını tek başıma attım. Birini Mete ile attım. Rapçi Penguen. Ne? Şöyle bir honor atalım bakalım bize hangi lig yerleştirecek. Geçen sezon ben Elmas 1, Elmas 5 bitirdim. Bu sezon Plat 3 başladık. Zaten en yüksek Plat 1 başlıyor. Plat 3 fena değil. Plat 3'ten yavaş yavaş ya da hızlı hızlı. Bakalım Challenger'a doğru kasmaya çalışacağız. Bu arada ben geçen sezon tekli çiftli elmas 5 bitirdim. Tekli çiftli fazla gerçi bayağı oynadım ama fazla oynamadım. Esneğimi şampiyonluk bitirdim. Hadi bakalım, bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ve video hoşunuza gittiyse bir beğeniniz çok makbule geçer. Görüşmek üzere.